Hadi elinizi çabuk tutun. Odanın her yanı tertemiz oldu. Birazdan biter.
İyi.
Gülnar nasıl olmuş?
Ölü gibi yatıyor. Zavallı. Benim yüzümden can verecek. Ha? Gülşah da şifahanedeydi. Yüzü yara bere içinde. Merdivenden düştü diyorlar. Ama yalan. Git şunun doğrusunu öğren bana.
Ben de o düşmede bir bit yeniği olduğunu düşünüyorum.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hürrem?
Süleyman. Beni öldürmek istiyorlar. Hem de benim dairemde, benim yatağımda.
Her şeyden haberim var. Sakin ol Hürrem. Bu mevzuyu çocukların yanında sakın ha konuşmayın.
Öyle yapıyoruz hünkârım.
Biz dün gece Valide Sultan'a gezmeye gittik, orada uyuduk.
Öyle mi?
Ben Valide Sultan'la uyudum. Bana masal anlattı.
O vakit bu gece de birlikte uyuruz. Ben de size masal anlatırım. Olur mu?
Ben yazı yazacağım Mustafa abim gibi.
Aferin sana.
Hadi siz gidin. Esma bekliyor sizi.
Hürrem, endişelenme. Bunu her kim yaptıysa bulacağım ve kellesini alacağım. Hem de senin gözünün önünde.
Benim yanımda ol yeter ki. Ben her belayı atlatırım.
Dün gece keşke ayrılmasaydım yanından. Bunlar olmazdı o vakit.
Düşmanlarımız var hünkârım. Düşman çok yakında, içimizde. Ama kim?
Nasıl uyudular hemen. Melek gibiler. Allah korusun yavrularım. Hadi sen de uyu Hürrem, dinlen.
O katil haremde dolaşırken nasıl uyuyacağım?
Rahat ol. Bütün tedbirler alındı. Benim yanımdasınız.
Tek ümidim Gülnihal. İnşallah bir an önce kendine gelir. Belki yapanı da görmüştür. Süleyman çok korkuyor. Acaba kim yaptı? Benim ölümüm kime fayda ki? Kim bana bu kadar düşman? Önce zehirlendim, şimdi de bu.
Sakin ol Hürrem. Düşünme bunları. Haydi.
Hünkârım.
Katil nerede? Ne işe yararsınız siz? Bulsanız şaşarım.
Hünkârım, tüm tedbirleri aldık. Titizlikle arıyoruz.
Pargalı. Benim soframa zehir kondu. Bunu kimin yaptığını sen de en az benim kadar bilirsin. Ne dersin? Bu hadisenin o zehri koyanla bir alakası olabilir mi?
Ben bu ihtimali aklıma bile getiremem hünkârım. Gülnihal Hatun'un husumeti olan biri olabilir.
Sen korumaya devam et Pargalı. Bunu ikimiz de biliyoruz. Lakin bu işin aslı astarı elbet bir gün ortaya çıkacak. İşte o gün herkes yaptığının bedelini ödeyecek. Her kim olursa olsun.